Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. 11 ayın sultanı Ramazan bayramımız hepimize hayırlı olsun. Ramazan gelmişken hemen pidesini de yapalım istedim. Bu pide tarifi sizi pide kuyruğundan kurtaracak diyebilirim. Çok lezzetli, evde rahatlıkla yapabilirsiniz. Toplamda 1,5 saatinizi alıyor. İçi de pofidik pofidik yumuşak, 2-3 gün tazeliğini koruyabiliyor. Dilerseniz hemen yapalım. Bunun için derince bir kasenin içerisine 1 su bardağı dolusu ılık su, 1 su bardağı dolusu ılık süt, yarım su bardağı ayçiçek yağı kullandım. Kokusuz. 2 adet yumurtanın birisinin sarısı için ayırıyorum. Tam da ayıracaktım, kasenin içerisine gitti ama kurtarabildim. Sarısını üzeri için ayırıyorum. Süreceğim çünkü biraz sonra. Kenara koyuyorum. Üzerine streç filmleyip kapatıyorum kurumasın. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1,5 silme tatlı kaşığı tuz, 1 pakette toz maya kullandım. Yaş maya da olabilir, kullanabilirsiniz. Güzelce çırpıyorum. Yaş maya kullanacaksanız 10-15 dakika çırptıktan sonra beklerseniz aktifleşmiş olur. Toz maya da ise aktifleşmesini beklemenize gerek yok. Toplamda 5 su bardağı un ekliyorum. Önce azar azardan unumu ekliyorum. İkişer ikişer su bardağı ekledim. En sonunda çok az bir avuç kadar un ekleyerek elimi kurtarmaya çalışacağım. Güzelce hamur yoğuruyorum. Ele yapışkan kıvamda oluyor. Normal ekmek hamuru gibi düşünebilirsiniz. Sizi korkutmasın, normali de öyle, ele yapışıyor. Ne kadar ele yapışan hamur olursa o kadar lezzetli ve tazeliğini 2-3 gün koruyabilen bir ekmek hamuru elde etmiş olursunuz. Bakın bayağı elime yapışıyor. Çok az, bir avuç kadar elimi hamurdan kurtarmak için un kullandım. 5 su bardağından aşmayın lütfen. 3-4 dakika toplamda yoğurmuş oldum. Ve burada da artık kurtarıyorum elimi hamurdan. Sonra da iyice ellerimi yıkadım. Daha kurulamadan ellerim ıslakken parmaklarımla hamuru katlayarak düzleştiriyorum. Böylelikle güzelce kabarmış olacak. Ve üzerine streç filmle kapatarak hava almayacak şekilde iyice kapattım. Üstüne de kuru havlu veya da bez örterek tam 1 saat dinlendireceğim. Havalar da güzel, sıcak.